Yoruldun mu Miraç? Hadi yeneceğiz onları. Sen şurada dur. Ben sana indireceğim, tamam mı?
Tamam.
Direkt kaleye yapıştır.
Bak geliyor.
Gelsinler.
Pasa geç. İki gol. Hasan. Geliyor. Miraç geliyor. Ver bana. Ver hızlı ver. Ya hemen versene.
Geçmesin seni. Geçmesin. Geçmesin. Ver, ver Miraç.
Ya versene ya.
Yapıştır kaleye.
Ya
Beleş gol.
Gel.
Beleş.
Çık onu. Ver. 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 Gel.
Yapıştır kaleye.
Ya çok güçlüsünüz ya.
Demin de seninleydim. Bu sefer güçlüydüm.
Geç lan kaleye o zaman. Geçmiyorum. Ben geçerim.
Miraç geç kale.
Ben geçeyim. Yok hayır. Tamam. Siz naneyi.
Tamam. Ben benle Mustafa.
En baştan başlar.
Sahada Ronaldo, kalede Muslera geliyor.
Ben Osimhen'im.
Ver pas. Bravo. İkisini de çalımla. Helal lan sana.
Vur vur.
Bravo be. Bravo Mustafa. Dur dur. Yormayın.
La o kadar da dikme la.
Bravo Mustafa. Orta yap, bir roşet atayım Mustafa.
Yapamaz. Kim? Ortayı mı? Kafa yap. Beleş. Değil de.
Beleş bile atamadık. <laughs>
Taş Korkutmuyor bir şey olmaz. Ekleyeyim mi? Baba adamlar gelmedi ki. Gol.
Bir şey olmaz, bir bir.
Gol. Bir, bir tamam.
Ronaldo şimdi üç tane gol atacak zaten. Değil mi Ronaldo?
Çık lan. Bana ne? Oğlum Miraç. Hasan hadi oğlum. Boşluğa geldim. Buraya gel lan. Arkada. Arkadayım.
Kaleci ne haber ya? Ne haber kaleci?
Aa iyi.
Sahada Ronaldo, kalede Muslera mısın?
Yok ben e, hem Ronaldo'yum hem Muslera'yım.
Vay.
La hadi ya bir şut bile çekemediniz. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hadi Mustafa ver.
Lan Mustafa hadi.
Kasap Burak, Burak kasap, kasap. Yavaş lan, savaşa gitmiyorsunuz. Vay.
Yap ortanı Hasan. Hasan ortanı yap.
Ver ver ver, vurma vurma. Vurma. Gol beşlikten gol. Lan sana değdi.
Yok değmedi. iki bir.
Ya! Ben oynamıyorum ya.
Beleş beleş olmaz. Pas ver.
Zaten ben pas versin diye.
Ah!
Lan yanlış araba.
Evet, yanlış kişiye asist yaptık.
Aa sen niye? Beleş oyun ondan olduğu için. Hayır oğlum.
Gol sayılmıyor.
Asist yaptı sana. Ne yapacaklarını biliyorum. O yüzden bu hale kalırım.